Merhaba Azra.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun?
Evet.
Ne kadar çok senin orada oyuncakların.
Evet.
Neler var? Onun ismi ne?
Bu ağzıma sıkmak için doktor şeyin.
Doktor setinin fıs fısı. Tamam.
Evet. Bu da böyle
Parfüm mü yaptın?
parfüm.
Hmm, mis gibi koktun mu?
Dur sana da sıkayım birazcık. Üstüne de sıkalım.
Hmm, teş- teşekkür ederim.
Ben de üstüne sıkayım. Bir tane şöyle ütü var.
Evet. Başka neleriniz var?
Bir tane şöyle var. Şunun ismini bilmiyoruz biz.
Tamam. Yatağınız var. Bebeğiniz var.
İki tane, iki tane de aynam var.
İki tane de aynanız var. Ördek var. Ördeğiniz suda yüzüyor mu gölde?
Evet.
Kurbağa var orada değil mi Azra? Başka neler var? Anlat bakalım. Göster oyuncaklarını bana.
Bir tane şöyle oyuncak var.
Bebeğiniz. Evet.
Düşürdüm de.
Tamam. Olabilir.
Bir tane şöyle.
Ay, o çok güzelmiş. Elbisesi de güzelmiş Azra onun.
Hem de şemsiyesi de var.
Evet.
Çıkabiliyor mu?
Çıkıyor mu? Çıkar tak bakalım bir görelim.
Bu da çıkabiliyor.
O da mı çıkıyor?
Bak çıktı. Geri takılabiliyor. Böyle tıkamıyor. Böyle tık.
Nereden çıktı onlar Azra? Sürpriz yumurtadan mı?
Evet. Takabilecek miyim?
Takabilecek misin bakalım, dene bir.
Taktım. Bunu da takalım.
Evet.
Oldu.
Evet. Yağmurda yağarken şemsiyesini mi almış bebeğin?
Evet. Çok güzel ama.
Evet, çok güzel. Ben de beğendim.
Çok güzel bari. Bir tane şöyle arabam var.
Ne kadar güzelmiş o siyah arabanız. Başka hangi renk var?
Bir tane şöyle mor arabam var. Büyük. Bir tane küçük koyu pembe arabam var.
Evet, çok güzelmiş.
Bir tane de şöyle e, yok
Dinozor mu yoksa o? Dinozor değil mi?
değil. Bu başka bir oyuncak. Şöyle koyalım.
Başka bir oyuncak, tamam. Küvetiniz var.
Evet. Bir tane şöyle var.
Çamaşır selesi mi o?
Evet, içinde de böyle küçük küçük toplar var.
Evet, çok güzel.
Başka neler var Azra?
Bir tane şöyle var.
Aa, masanız ne kadar güzelmiş o. Yemek mi yiyor bebekleriniz? Çay mı içiyor üzerinde?
Evet. Ama büyük nasıl içtin? Bunlar ne içiyor? Bu büyük nasıl içsin?
Kediniz var, değil mi? Köpeğiniz var orada.
Evet. İki tane burada mor dinozor.
Mor dinozor.
Gözleri de siyah.
Hulk mu var bir de orada senin?
Evet, Hulk. Kaslı hem de benim gibi güçlü.
Çok mu güçlü?
Evet. Bir tane de şöyle var.
Küçük. O ne Azra?
O yatak.
Yatak.
Altı. Altı böyle değişik. Dışarıdan al geldim ben.
O küçücük geminiz mi var orada?
Evet. Bir tane de kedimiz var.
Aa, kediniz de çok güzelmiş, gri renk.
Evet. Bunu da buraya koyalım. Bu ay, bu çocuğu. Bu biraz daha küçük çocuğu. Bu daha küçük çocuğu.
Kurbağa da var, horoz var.
Bu da
Evet.
babası.
Hmm, babası.
Hepsinin kuyrukları ayrı. Bunun kuyruğunu ben kırmıştım.
Hmm, kırdın mı? Bir de maymun mu var orada? Goril mi var?
Hani göremedim.
Başka neler var?
Göremiyorum.
Tamam olsun, başka bir şey bakabilirsin. Bak küçük sarı bebeğim var orada. Kurbağam var. Evet. Küçük kız.
Kız değil oğlan.
Oğlan mı? Tamam.
Erkek o.
Erkek.
Bir tane şöyle oyuncağım var küçük.
Masanız var. Koltuğunuz var. Küvet var. Horoz mu?
Evet.
Horoz mu? Kurbağa var.
Tavuk da horoz.
Evet. Başka neler var?
Bir tane şöyle oyuncağım var.
Onu yatır bakalım. Karyolasına uyusun. Yatağına yatırabilirsin.
Bunun yatağı burası. Arkadaşlar.
Evet.
Evet, çok güzel. Uyusun artık yatağında.
Evet.
Başka neleriniz var? Anlatın bakalım.
Ben susadım.
Susadın, tamam. Evet, Azra suyunu içti geldi. Hadi bakalım başka neler var Azra?
Bir tane de şöyle geyik var.
Evet.
Bir tane şöyle motor var.
Motorunu mu sürüyorsun?
Evet.
Evet, küçük el bebeğin elini mi kırdın?
Başka.
Tamam. Küvetiniz var. Küvetin içinde neleri banyo yaptırıyorsunuz Azra?
Sade
Evet.
bu kadar.
Bebeğini mi banyo yaptırıyorsun? Tamam.
Evet. Yıkandı.
Evet.
Şimdi onu yatağına yatırdık geri.
Bir tane mor araban var orada değil mi? Arabaların çok güzelmiş.
Evet. Bir tane şöyle mor dinozorum var.
Evet. Başka neler var? Anlat bakalım.
Bir tane de şöyle var. Bunun ismini bilmiyoruz biz.
Balık mı o?
Yok.
Değil mi? Balık değil mi?
Bilmiyorsun.
Tamam.
Ben de bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İndirimlere basmayı, yine like atmayı unutmayın. Aşağıdan kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.